Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu video çok kısa bir video olacak. Bana çoğunuz biliyorsunuzdur bunu videoyu izleyenler. Valiz niye orada derseniz biz üç gün sonra Edremit'e gidiyoruz. Orada video çekmeye devam edemeyebilirim, bilmiyorum çünkü. Neyse arkadaşlar, bana em, baya baya ve baya ve baya oldu. Ve Dila Kent bana onunla Instagram, Instagram'dan bir yazı yazdım ve bana cevap verdi. Ama gerçek hesabına yazdım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben Dila Kent'in bana çok cevap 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 vermesini çok istiyordum. Ben de ona her her, her hesabına girdim ama bazıları sahteydi tabi. Sonra işte ona en son gerçek hesabını buldum. Ve ona yazdım. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler yazdım. Sonra arkadaşlar ben akşamleyin oturuyordum. Bir gün. O gün yazmıştık. Sonra annem de bana dedi ki Defne Defne e, Dila Kent sana mesaj yazdı dedi. Baktım ve gerçek olduğunu, sonunda mor, mor kalp olduğunu anladım. Arkadaşlar o gün çok mutlu oldum. Eğer annem yine aynısını bulabilirse bir dahaki videomda göstereceğim ve yine kız olduğunu hatırlatayım. Ve bu video bu kadar arkadaşlar. Çok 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 az bir videoydu. Ama bundan sonra belki bir tane daha video çekebilirim. Ama bilmiyorum. Ve herkese bay bay.